Hayatın ne kadar kısa olduğunu hiç düşündün mü? Bugün yanımızda olan insanlar, sevdiklerimiz, dostlarımız, ailemiz, gün gelecek, biz bu dünyadan ayrılacağız ve her şey geride kalacak. Ama asıl soru şu, biz gittikten sonra ne olacak? İnsanlar bizi ne kadar süre hatırlayacak? Geriye ne kalacak? Ayet. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ankebut Suresi. Öldükten bir saat sonra ilk şok ve kabullenme başlıyor. Ölüm haberin duyuldu. Evine insanlar dolmaya başladı. Kimisi ağladı, kimisi inanamıyor. Ama sen yoksun. Bir saat geçti, herkes seni konuşuyor ama sonra sofraya oturduklarında yemek yemeye devam ediyorlar. Çünkü açlar ve hayat devam etmek zorunda. Dünya dönmeye devam ediyor. Nerede olursanız olun, ölüm size ulaşır, yüksekçe yapılmış kalelerde olsanız bile. Nisa Suresi. Bir gün geçti. Bugün belki de hayatındaki en kalabalık günü yaşadın ama sen göremedin. Cenazene gelen yüzlerce insan, dualar, hüzünlü bakışlar. Ama herkes kendi hayatına dönmek zorunda. Gün sonunda kalabalık dağılıyor, herkes evine, işine, kendi dertlerine dönüyor. Gerçekten biz Allah'a aidiz ve şüphesiz O'na döneceğiz. Bakara Suresi. Bir hafta geçti. Seni her gün gören insanlar artık alışmaya başladı. İş yerindeki boş masanda biri oturmaya başladı. Arkadaşların ilk birkaç gün mesajlarını okudu, eski sohbetlerinize baktı. Ama hayat devam ediyor. Artık mesaj atamıyorsun, arayamıyorsun. Günlük rutinlere geri dönüldü ve sen yavaş yavaş unutuluyorsun. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl hayat ahiret yurdudur. Keşke bilselerdi. Ankebut Suresi. Bir ay geçti. Evindeki eşyalar artık yavaş yavaş toplanıyor. Ailen kıyafetlerini ihtiyaç sahiplerine verdi. Araban satıldı. Çalışma masan artık başkasına ait. Bir zamanlar çok sevdiğin her şey artık başkalarının ve zamanla siliniyorsun. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi. Bir yıl geçti. İnsanlar seni her gün düşünmüyor artık. Bir zamanlar en değer verdiğin kişi belki de başkasıyla hayat kurdu. Mezarına eskisi kadar sık gelinmiyor. Çiçekler soldu. Doğum günleri, bayramlar, özel günler, senin olmadığın her şey yine de devam ediyor. Dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için ahiret yurdu elbette daha hayırlıdır. Akıl erdirmez misiniz? En'am Suresi.
Ve yıllar geçti. Adını bilen, seni hatırlayan çok az insan kaldı. Belki torunun, belki bir uzak akraban. Ama onlar da sadece birkaç cümleyle seni anıyor. Mezar taşın bile solmaya başladı. Zaman her şeyi alıp götürüyor. Ve geriye sadece bu dünyada ne için yaşadığın kalıyor. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan ise salih amellerdir. Kehf Suresi. Peki, o halde ne için yaşıyoruz? Bu dünyada peşinden koştuğun şeyler, mal, mülk, makam, hepsi seni unutacak, yok olacak. Gerçek olan şey, bu dünyada Allah için ne yaptığın, İnsanları mutlu etmek, iyilik yapmak, Allah'ın rızasını kazanmak. Çünkü ölüm her şeyi siler. Ama Allah için yapılanlar sonsuzdur. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Kim de zerre kadar kötülük işlerse onu görür. Zilzal Suresi.